Kırdım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kırdım, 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 kırdım. Yes. Yes. Yes, yes. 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 Okay. Bu kadardı kardeşim. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bedwars. Sen, Emoş senin görevin bed'i kapatmak. Senin görevin Diamond'a gitmek. Sen de arada sırada benimle merkeze gel de bari. Hemen birazcık dövelim. Hemen endstone tahta kapatıyoruz. Siz de bu arada like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Ve ondan sonra ne oluyor? Üf! Yorumlar kısmına da Emerald'cı Eşo yazıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü Emerald'ı çok seviyorum ben. Yorumlar kısmına Emerald'cı Eşo yazın. Hadi bakalım. Kalpleri kapın. Bu videonun şifresi o. Yorumlara yazmayı unutma. Hıçkırık tutacak beni. Hıçkırık tutuyor. Hemen şöyle bir merkeze gidelim. Merkezde birisi alıyor buraları. Merkezde birisi alıyor buraları Mustafa'cığım. Merkezde burası birileri alıyor buraları. Alamadı oraları Mustafa'cığım, ben şunu bir yiyeyim. 3 kişi aynı anda geldi. 3 kişi aynı anda geldi. <laughs> 3 kişi aynı anda geldi. Helal lan sana. Helal lan Mustafa, kaç kişi kestin? 3 kişi mi kestin? Bir şey söyleyeceğim. Hile olan hilesin Hasan. Biri daha geldi, biri daha geldi. Hemen en son tahta kapatın, geliyorum. 3 kişi indirdi o da vallahi. İyi savunduk orayı. İyi sağlam savunduk vallahi arkadaşlar. Evet. Şimdi burayı da beni beklemişler kardeşlerim. Sağ olsunlar. Hemen şuradan da şöyle yapalım. Bunu, bunu, bunu da böyle yapalım. Evet. Ya arkadaşım. Şimdi diyorlar ki abi iksirle saldırma. Nasıl saldırmayayım be? İksirle nasıl saldırmayayım? Adamların gelişe baksana, adamların gelişe bak. Merkezden gitsem daha mı karlı olurum ben? Merkezden mi? Merkezden mi gitsem acaba? Merkez, evet merkez daha tatlı ya. Evet merkez bir daha tatlı geldi gözüme şu anda. Evet merkez daha iyi. Gidiyorum merkezden kırmızılara doğru. Öyle mide hemen hızlı bir şekilde gelmenin cezasını bir keselim şu arkadaşlara. Şu arkadaşların cezasını bir keselim. Şu arkadaşların cezasını bir keselim. Şu arkadaşların cezasını bir keselim. Hayır ya. Of, bedler açıktı ya. Of gerçekten. Olmadı. Yapamadık. Yapamadık kardeşim. Sen ne yapıyorsun ya? Okey. Hadi bakalım. O koruma bir basıldı. Helal be. Bizim takım çalışıyor ya. Bizim takım çalışkan ya arkadaşlar. Merhabalar. Dört de base'inde bunların. Şöyle bir yandan vuramayalım, vuramayalım, vurmayalım yandan. Arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor. <laughs> Mustafa'nın dalışa bak. Mustafa değilmiş o. Başka biriymiş. Evet ya, ben hemen şuradan bir burayı bir terk edeyim hocam. Heh be, oh be. İşte bu be. İşte bu. Yes ulan. <laughs> Lan no. Bana orada bir şey oldu ben. Bana bir şeyler oldu orada hocam. Şimdi bir tane rakibimiz kaldı. Ne öldük be kardeşim. Uf, bir Kebo kaldı. Hadi Kebo'yla da vs yapın. Hadi Kebo'yla da vs. Hadi Emoş'la Kebo vs yapıyor. Ondan sonra Kebo kesilirse, kesemezse biz hemen Kebo'ya clean up atıyoruz. Dalın beyler. <laughs> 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 Çok güzel oldu. Yeni parta geçiyoruz. Arkadaşlar başladı oyunumuz. Hadi bakalım hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Gene her zaman olduğu gibi sen bedi kapat, tamam mı? Ondan sonra mıstık benle mide gelir. Sen hemen bir diamond'a falan gidersin. Hızlı hızlı kapışırız. Lan daha deminki part ne zorladılar bizi ya. Önüne gelen bizim base'e. Önüne gelen bizim base'e. Hadi bakalım arkadaşlar, dediğim gibi like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara da Emerald'cı Eyşo yazarsanız çok sevinirim. Hızlı hızlı hemen buradan merkeze doğru bir geçelim. Ondan sonra herkese bir dalalım. Okey be kardeşim. Harika oldu. Yalnız yeşiller bize gelebilir mi? Bakıyorum yeşiller evet bize geliyor. Beyler ilk yeşil partını durdurmamız lazım. Mustafa sıkıntı değil. Mitte beni rahatsız etmiyorlar. İlk yeşil partını durdurmamız lazım. Düştü zaten adam. Güzel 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 güzel. Ha, sarılar da merkezi yeşile gidiyor. Tamamdır, çok iyi. Mustafa bize dön istersen, bizimkileri kırmasınlar. Bizimkileri kırmıyorlar, kıramıyorlar. Çok iyi, düştü düştü düştü. Düştü düştü. Yeşiller böyle atar gider yapıyorlar. Düştüler arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Oo sağ olasın, bed kaplıyor ya vallahi billahi. Mustafa bekle. Heh, geldik. Güzel oldu. Şunu şunlara. Vallahi billahi kardeşlerim. Yahu daha demin iksirlerle fail olduk. Bu sefer fail olmamak için elimden geleni yapacağım. Bana güvenebilirsiniz. Bana inanabilirsiniz kardeşlerim. Mustafa oradan dikkat dağıt. Adamların base'ine doğru. Oradan bir dikkat dağıt Mustafa. Adamların base'ine doğru dikkat dağıtalım. Hemen dövelim. Geliyorum bir saniye bekle. İnme. İnme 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 inme. Dikkat dağıt. Dağıt oradan dikkati. İndin mi? İn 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 in. İn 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 in. Hop. Kırdım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kırdım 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 kırdım. Yes. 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 Okay. Bu kadardı kardeşim. Sakin olmakta fayda var. Bu kadar. Bu kadar basit. Şimdi bir tanesi merkezde gitmişti değil mi o yeşillerden? O da düştü galiba. Evet helal be. Merkeze gitmişti. O da indi. O da bir download oldu kardeşim. Onu da bir download ettik. Arkadaşlar rakibi download ettik. Rakibi indirdik. Hadi bakalım. Uf, keskinlik geldi. Sen rakibin üstüne doğru çıkarsın. Sonra aşağı iner dikkat dağıtırsın. Ben de o arada iner gazmamla kırarım. Bak ne yap biliyor musun? Şu tarafa doğru atla, arka tarafa doğru çek rakibi. Lan oğlum yavaşlığın var. Tuzağın geçtikten sonra yapsaydın onu. <laughs> Dur dur tamam neyse dur hallederim. Hallettim hallettim geldim. <laughs> Hallettim hallettim. Hadi dalıyoruz. Dalıyoruz. Of üçü de burada. Üçünü de alıyoruz. Challenge. Bize bu challenge olsun. Olsun, bir challenge'ımız olsun. Aldık. Güzeldi. Gel gel. Sana bir şey, çok önemli bir şey söyleyeceğiz. Dördümüz birden. <laughs> Kebo şimdi içinden diyor ki gelmeyin lan. <laughs> Carlos mu daldı Kebo'ya? <laughs> Kebo'ya pert oldu Kebo. Üçüncü partla kaldığımız yerden devam. Gene aynı şekilde hemen bedi kapatıyorsunuz zıplayan Emoş. Ondan sonra Carlos Diamond'a gidiyor. Bir hemen koruma keskinlik. Mıstık benle hemen midleri alalım. Emerald'cı Eşo'nun hakkını verelim kardeşim. Emerald'cı Eşo. Emerald'cı Eşo'nun yeri. Şırdan yapıyoruz kardeşim. Hadi bakalım. Emerald'cı Eşo. Lokanta ismi gibi, restoran ismi gibi oldu. Esnaf lokantası. Kuru fasulye pilav. Hadi bakalım, let's go. Şimdi ben buradan hemen merkeze gideyim. Bunları alayım. Oo, merkez çok güzel ya. Merkez çok iyi kardeşim. Kimsecikler yok. Aa yok yok, geliyormuş da. Geliyormuş da yani. Aa Mustafa'ya bak. Mustafa gidersen ölersin. İçime doğdu, gidince öleceksin. <laughs> Değdiriyordu az kalsın. Az kalsın ateş topunu değdiriyordu. Düşeceksin sandım bir an. Ben buradan 4 tane Emerald'ı aldım. Kimsecikler geliyor mu? Oo, kimsecikler daha gelmiyor ya. Vallahi billahi. Mıstık tek başına orayı alacaksın mı? Yok, alamazsın. Bence orayı tek başına alamazsın. Bence noobsun sen Mustafa. Bence noob olduğun için alamazsın orayı tek başına. Hemen iki taraftaki şeyi de alır mısın Carlos'cum? Diamond'ı da alır mısın? Hemen iki taraftaki Diamond'ı da alıver. Ondan sonra keyfimize bakıverelim biz de kardeşim. Vallahi Carlos bu Diamond işini yapıyor ya. Carlos bu Diamond işinde var ya. Mustafa da yardım işinde var. Emoş da base kaplama işinde var. Vallahi herkesin taktiği mük. Herkesin taktiği mükemmel. Okey kanki, şuradan şöyle. Okey kanki, buradan böyle. <laughs> Adamlara tek blokla gittim. Adamlar şok. Adamlar şok. Kebo sizi kırdım. Aha gitti Kebo'nun bedi. Gitti Kebo'nun bedi. <laughs> Şuradan. Kebo bana vuruyor. <laughs> Kaç. Kebo bana vuruyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Okey, şimdi burayı aldığımıza göre yeşili ve sarıyı da alalım. Ondan sonra VS'ye devam. Mükemmel operation kalitesine sahip bir... O Carlos gene bastı oradan güzel bir keskinlik. Yeşil kardeşimize bir sataşabilir miyiz buradan? Sataştık ya yeşil kardeşimize. Yeşil kardeşimize güzelden bir sataştık ya şöyle. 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 <laughs> Ay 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 ay. Bizim base'e buradan bir tuzak vereyim. Vermeyeyim. Şunu şuraya bırakayım. Yes yes. Bunları da buraya bıraktım. Ne oldu? Beni mi alacaksın? Malzemeleri mi alacaksın? Tabii efendim. Tabii malzemeleri alırsınız. Alırsınız malzemeleri. Ya evet. Arkadaşlar sıradaki operasyon tüm like atanlara, tüm abone olanlara, tüm güzel yorum yazanlara gelsin. Hadi bakalım. Sıradaki operasyon sevip de kavuşamayanlara gelsin. Oh lan. <laughs> Abi abi. Hadi bakalım. Yay. Uhu.
Şunu bir alalım. Şöyle yapalım. Merhabalar. Nasılsınız beyefendi? Evet sayın at insanlar. Evet mükemmel. Vallahi billahi mükemmel oldu ya. Güzel oldu vallahi. Müthiş kestik canım. Harika kestik. Kebo bir gelsene, bir şey söyleyeceğiz. Kesmeyin Kebo'yu. Kebo 2 dakika merkeze gelsene, bir şey söyleyeceğiz ya. Çok önemli. İnanılmaz inanılmaz önemli ya. Kebo bizi kırmaya gidiyor. Kebo bizi kırmaya gidiyor. <laughs> Dur elleme Mustafa, elleme, kapışsın bizimkiler kapışsın. Dur Mustafa elleme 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 Mustafa elleme. Elleme elleme dur elleme Mustafa. Bizimkiler kapışsın. Dur Mustafa elleme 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 elleme. Yine öldü öldü. <laughs> Kebo adamın dibi ya. Hadi video anı fotoğrafı çekiyoruz. Bütün izleyicilerimizin eline koluna sağlık. Gerçekten çok tatlı video oldu. Hadi bakalım görüşürüz. Like atın, abone olun, bildirimleri de açın. Unutmayın bunları. Eyvallah.